Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere dünya üzerinde en kısa maç olan maçı anlatacağım. LCK'de oynanmış bir maç bu. 2013 olması lazım. 2013 ya da 2014. Ve tanıdık isimler var. Gördüğünüz gibi, hatta büyük ihtimalle 2014 bu. 2014 olması lazım. Çünkü bu kadro aynı zamanda dünya şampiyonu oluyor arkadaşlar. Aynı kadro. Şu an Samsung White Singed, Samsung White Rengar, Samsung White Talon, Twitch olması lazım. Imp'in Twitch miydi? Twitch olması lazım. Support'ta da Thresh'in sahipleri sol tarafta gördüğünüz takım arkadaşlar. Önce yasaklamalara geçelim. Bakalım nasıl olmuş görelim. Rammus, Alistar yasaklıyor sol taraf. Sağ taraf Gangplank. Gangplank'ten sonra Galio. Bu arada fotoğraflar çok eski. Bazılarınız hatırlamıyor. O yüzden karakter karakter söylüyorum isimlerini. Sol taraftaki ilk karakter Rammus, ikincisi Alistar. Sağ tarafta ilk karakter Gangplank, ikincisi Galio arkadaşlar. Sol taraf Elise banladı ve sağ taraf Garen, zaten onlar aynı fotoğraflar. Şimdi eskiden seçim yasaklama nasıl oluyordu arkadaşlar? Seçim yasaklamada iki aşama diye bir şey yoktu. Sol taraf ilk seçimi yapıyordu. Sağ taraf iki tane seçim yapıyordu. Sonra sol taraf, sonra sağ taraf, sonra sol taraf. En son seçimi de sağ taraf yapıyordu. Şimdi Skarner ve Amumu geldi. Şimdi düşünüyorsunuz lan Skarner, Amumu aynı takımda nasıl oluyor ya falan. Oluyor işte. Göreceksiniz şimdi. Çok garip şeyler oluyor bu maçta. Ben önceden izledim. O yüzden az çok fikrim var. Lee Sin geldi. Lee Sin ve Zend. Maokai bu arada bu gösterilen karakter. Maokai geldi ve Shen geldi. Sağ taraftaki 4 karakteri yani birbiriyle bağdaştıramıyorsunuz. Farkındayım şu an. Ama oluyor yani. Sol taraf hemen Jarvan ve Riven gösteriyor. Ulan Mata'ya bak be. Bakınsanıza adam ta nereden nereye gelmiş ya. Bu arada arkadaşlar şeye de baktım arada. 2014 yılında oynanmış bu maç. Zaten sol taraftaki kadro 2014 yılının şampiyonu olduğu için de oradan biliyoruz. Burada Jax ve Riven mi seçiliyor? Yok, Renekton. Sol taraftaki karakter Renekton bu arada. Sağ tarafta da Nocturne mü? Yok, Nautilus seçiliyor zaten aynı fotoğrafı. Evet, maça geçtik arkadaşlar. Şimdi maçta sağ tarafın gördüğünüz gibi saldırı gücü taşıyıcısı yok. Garip bir oyun, garip şeyler deniyorlar. Bakın sol tarafta bunların farkında bu arada. Bu arada Orman Riven oynuyor Dendi. Ve Dendi zaten bu tarz karakterlerle ünlü. Support'ta da Lee Sin oynuyorlar. Gördüğünüz gibi. Burada bir 5v5 çıkıyor. Neler oluyor? Amumu içeriye <laughs> flash attı. Ve burada Samsung Ozone çok ağır bir ilk oyun. Yani birinci seviyede acayip öne geçiyorlar. Bu dönemde bunun nasıl bir şey olduğunu hatırlamıyorum. Ama emin olun bir mantığı vardır. Bu profesyonel bir LCK maçı arkadaşlar. Yani bildiğiniz şu an nasıl turnuvalar oynanıyorsa sağ taraftaki takım da öyle bir takım. Ne yapıyor lan o? <laughs> Ölüşe bak. Bu arada o dönemde ışınlan diye bir şey yok arkadaşlar. Herkes Ignite'ını çekiyor. Bakın gördüğünüz sahnede oynanıyor.
Bakın bir levelde Team Dark bir şeyler deniyor. Şimdi dakika 2.30'da mı, 2.10'da mı, 2.5'te mi? Bu aralar bir ejder çıkacak. Bu ejder de şöyle, eskiden ejderhalar arkadaşlar altın veriyordu takıma. Altın verdiği için de ne denir ona? Şey yapıyor. Yani takımlar bir levelde bazen böyle şeyler yapıyordu. Baksanıza herkes gülüyor zaten. 2.30'da çıkıyormuş büyük ihtimal. Adamlar harbi harbi bekliyor. Profesyonel bir maçta bunun olması biraz garip. 2.30'da ejder çıktı. Ufacık bir şey gördüğünüz gibi. Smite'lar atıldı ve birinci seviyede ejderha alındı. Gördüğünüz gibi herkes altın gitti. Güzel bir bait var. Oy, güzel geldi. Lee Sin öldü mü? Lee Sin öldü. Yalnız burayı da kaybetti Team Dark. Çok büyük sıkıntı. Şimdi çok öne geçti değil mi Samsung Ozon? Ama yine de dakika kaçta bitebilir bir maç? Şimdi göreceğiz. Bu da bu kadar erken bitiremezsiniz. Gidin 5 challenger'ı koyun. 5 bronza karşı oynasın. Yine de bu kadar erken bu maç bitmez. Şimdi maç bittiğinde göreceksiniz zaten ne kadar erken bittiğini arkadaşlar. Böyle geliyorlar yine. Adamlar dümdüz koşuyor bu arada. Bunu cidden bu maçın nasıl bir maç olduğunu tam şey yapamıyorum. Zaten çok eski gördüğünüz gibi. Minyonların oto atakları, otomatik saldırıları bile bir garip. Orman eşyası alıyor bu arada sağ tarafta herkes. Adamlar 5 kişi orman dönüyor. Aa, üst koridorda bir kule altı bak. Biz 2021'de kule altı yapamıyoruz. Adamlar 2020, 2014'te kule altı yapmaya başlamış ya. Bu ne oğlum? Ne yapıyorlar? Dans ediyorlar. Baktılar kaybetti zaten adamlar. Hop bir kule altı. Baksana adamlar kaç yılında kule altı yapıyor. Ölme lan. Tüh, Allah belanı vermesin. Aha, alt koridorda da bir şeyler dönüyor. Yalnız comeback mi? Şimdi bu dönemde comeback çok zor. Yani oyuna geri dönüş çok zor arkadaşlar. Bunun bir sebebi de şu. Bu arada şu ışınlan atmıyor. Üsse dönüyor. Üsse dönüş efekti bu. Işınlan <laughs> olarak algılayanlar olur. Şimdi bu dönemde oyuna geri dönmeler gerideyken çok zor. Sebebi de şu arkadaşlar. Shutdown yok. Yani atıyorum birisinde 10 kill var. Siz 10 kill'li birini kestiğiniz zaman şimdiki gibi 1000 gold almıyorsunuz. O yüzden de sıkıntı. Oyunda geri düştüğünüz zaman geriye dönmek gerçekten zor. Alt koridorda şöyle bir minyonları kesip kuleye vurmaya çalışıyorlar. Dendi ormanı dönüyor. Üst koridora dönerek onu kesmeye çalışıyorlar. Her yerde bir aksiyon var. Bu arada dakika 5 minyon kesen yok. Skarner ne yapıyor? Yat oğlum aşağı. Hak etti, hak etti. Alt koridorda Lucian'ın Q'sunun range'ine bakın. Lucian'ın Q'sunun mesafesine bakın arkadaşlar. Şuradan ta buraya vuruyor. Bayağı uzun. Şu dönem Lucian saldırı gücü taşıyıcısı olarak inanılmaz güçlü. Lucian zaten çok fazla tercih ediliyor. Bu arada Lucian'ın aldığı eşya da normalde ormancılara alınan bir eşya arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Baksana Lucian Q'suna. Ne kadar uzağa atıyor. Evet, orta koridorda ilk kuleyi dövmeye başladılar. O Shen öldü mü? Yok, zor. Aa, Riven var gerçi. Yok, ölmedi. Tamam, güzel.
Bu arada o dönemde rün falan da çok garipti ya. Şimdi mesela saldırıya devam falan var. O dönem böyle ufak ufak şeyler dolduruyorduk. 21-9 falan yapıyorduk. 30-0-0 yaparlardı falan. Of ne zamanlardı be. Vallahi özledim şu zamanları. Orta koridorda dakika 5.30'da ikinci kuleye vuruyorlar. Ben hayatımda dakika 5.30'da rakip takım AFK kalsa bile buraya vuran görmedim. Ciddi söylüyorum. Hatta dakika 6 inhibitör kulesine gelmiş. Şuraya bak. İnhibitörün olduğu alana bakar mısınız? Ne kadar büyük, farkında mısınız? Bir garip, çok geniş duruyor değil mi? Veya şurada yol yok mesela. Burası eskiden kapalıydı. Çok garip. Minion Wave geldi. Üçüncü yani inhibitör kulesine vuruyorlar. Shen'den bir taunt geldi. Shen orada ölen kişi oluyor. Bu arada eskiden yanlış hatırlamıyorsam kulelerde şöyle bir mekanik vardı. Mesela atıyorum kule size vurdu. Vurdu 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 vurdu. Mesela siz kaçtınız kuleden çıktınız. O sırada sizin başka bir takım arkadaşınız kulenin altında. Ona vurduğu zaman sıfırdan başlıyor kulenin hasarı. Ama şu an nasıl? Mesela kule size vurdukça hasar artıyor ya. Atıyorum kulenin altında biri daha varsa eğer kule sizden ona dönerse ona o steklenip yani birikip hasar vuruyor. Çok fazla bir hasar çıkıyor. O zamanlar öyle bir şey yoktu. Oy, Shen'den bir EF taunt, yemin ederim 2021'de biz bunu yapamıyoruz bak. Hop E flash atıyor adam. 2021'de bunu yapamayanlar var. Adam 2014'te taş devrinde bunu yapıyormuş. Bu arada dakika 7 inhibitör kulelerine vuruyorlar. Ben muhabbet ederken fark etmişsinizdir. Pardon. Mikrofona vurdum. Özür diliyorum. Dakika 7-10 inhibitör kulelerine vuruyoruz. Ve bu profesyonel bir maç. Ciddi bir maç. 1-0 önde Samsung Ozon. Yani normal bir şey değil. Rakip trollemiş ama hani acaba birinci seviyeden sonra mı trollüyorlar? Saldırı gücü taşıyıcısı almamalarının bir sebebi var mıydı? O birinci seviyeden sonra mı trollediler? Ne yaptılar hanım? Baksana herkes gülüyor, eğleniyor. Şuna bak. Her yeri totem doldurdular. Adamlar eşyaları falan da sattı. Bu nasıl maç oğlum? Ne oluyor? Dakika 7.40 Nexus'a vuruluyor. Büyük ihtimal hayatımızda bir daha hiçbir zaman böyle bir şey göremeyeceğiz arkadaşlar. Yani güzel bir şu sol taraftaki takım için bence hatıra olarak kalmış. Biz de bu maçı izliyoruz. Benim açıkçası hoşuma gitti. Herkes Teemo şapkaları falan. <laughs> Dakika 8-10. Bir tane daha takım savaşı kazandılar. Takım savaşı denir mi buna bilmiyorum. 8-15 <laughs> Nexus patlıyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Böyle bir şey ben hayatımda görmedim. 40 milyon kesmiş Lucian'la Zed. Burada da maç bitiyor arkadaşlar. <laughs> Yani çok garip bir maç. Bu tarz maçların eğer bildiğiniz işte en kısa olur, en uzun olur. Bu arada şu Ozon marka kulaklık. Eskiden 2015'te bir turnuva vardı. Biz Punky'lerle katılmıştık hatta o turnuvaya. Hatta oradan bu kulaklığın siyahından kazanmıştık. Ozon önemler çok iyiydi. Ozon da fena marka değildi o zamanlar. Böyle bir anımız kulaklığı görünce aklıma geldi. Arkadaşlar bu tarz içerik istiyorsanız eğer böyle işte en kısa maç, en çok skorlu İşte maç gibi gibi en çok farmı falan. Bu tarz içerik istiyorsanız yorumlara yazın ki bazen unuttuğum, bilmediğim bu tarz içerikler vardır elbet. Siz de bana ulaştırırsınız bunları. Ben de onun öyle videosunu çekerim. Hem analizleriz hem böyle kendi çapımızda geçmişi iade ederiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın, kısa bir video oldu ama yaptığım maç kısaydı. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Samsung çok iyi oynuyor. Arkadaşlar analiz bu kadar. Sizleri seviyorum. Destekleriniz için çok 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 teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.